Merhaba arkadaşlar. Düzgün çokgenlerle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Şekilde düzgün sekizgen ve düzgün altıgen verilmiş. A, B, C, D, E, F, G, H düzgün sekizgen, F, E, P, R, S, T düzgün altıgendir. Buna göre E G T açısının ölçüsü nedir? E G T neresi arkadaşlar? E G T. Demek ki biz E G T açıyı bulabilmemiz için şu iki işaretlediğim iki açıyı, yani T G F ile F G E açılarının ölçülerini bulmamız gerekiyor. Hemen arkadaşlar bunun için bir düzgün altıgen ve düzgün sekizgenin iç açılarından e, birini bulmamız gerekiyor. İç açılarını bulmamız gerekiyor düzgün sekizgenin. Şimdi burada ne diyebiliriz? Daha önce de söylemiştim ben düzgün altıgenin bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu kabul ederim diye. Ama bilmezseniz ne olur? Düzgün altıgen için ne yapıyoruz? Düzgün altıgenin bir iç açısını bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? N eksi iki yani altı eksi iki yüz sekseni altıya bölüyoruz. dört. yüz seksen altıya bölüyorum otuz. yüz yirmi derece. Bakın demin de söylemiştim kabul ederim diye. O zaman bir iç açısı neymiş arkadaşlar? yüz yirmi derece. yüz yirmi dereceymiş. Peki düzgün on ikigenin nedir? Düzgün on ikigenin on ikigenin bir iç açısı nedir arkadaşlar? Aynı şekilde on iki eksi iki çarpı yüz seksen bölü on iki. on çarpı yüz seksen bölü on iki. Şimdi burada ne yapalım biz? on ikiyi altıya bölelim iki. on sekizi altıya bölelim üç. Yani üç yüzü otuz çarpı yüz nedir? üç yüzü ikiye bölersek ne olur? yüz elli derece olur. Evet, yüz elli derece olur. Şimdi arkadaşlar yüz elli ve yüz yirmi dereceyi düzgün sekizgen ve düzgün altıgende e, yerine yazalım. Neresi olabilir? Mesela bu istenen açımız hangisiydi bizim? E G T, yani E G T şu iki açının toplamını istiyor değil mi bizden? O zaman ne yapıyorum ben? Önce şuraya yazıyorum. Şuradan gözükmez diye dışarıda gösteriyorum arkadaşlar. Burası neymiş? yüz elli dereceymiş.
Hemen şöyle göstereyim. Burası ne olur arkadaşlar? Neymiş burası da? yüz yirmi derece. Burası yüz elli derece. Burası yüz yirmi derece. Bakın daha iyi görmenizi sağlamak için şöyle yapıyorum. Burası neymiş? yüz yirmi. Burası neymiş? yüz elli. Bu bir tam açıdır. Şurası kaç olur arkadaşlar? Burası üç yüz altmıştan iki yüz yetmişi çıkarırsak, değil mi? Ne olur? doksan derece olur değil mi? Burası doksan dereceymiş. doksan derece değil mi arkadaşlar? iki yüz yetmişi çıkarırsak doksan derece. Burası neymiş o zaman? doksan derece. Şimdi arkadaşlar burası doksan derece. Bakınız şu kenar ortak kenar. Ortak kenar olduğuna göre düzgün altıgen ile düzgün on ikigenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu kenar uzunluğu bu kenar uzunluğuna eşittir. Ne demek bu? Şurada göstereyim. Daha iyi anlaşılır. Burası doksan ya, bu kenar uzunluğu bu kenar uzunluğu eşitse şu G, T, F şu kısımlar ne olacaktır? kırk beş derece, kırk beş derece. Yani şu küçük e, parçamız kırk beş derece olacaktır. Bir parçasını bulduk istenen açımızın. Kaldı diğeri. yüz elli burası yüz elli ya. Aynı açımızı bakın görün diye yapıyorum. Görün diye yapıyorum burada. Buraya ne bulmuştuk biz? yüz elli bulmuştuk. Şu uzunluklar eşit ya. Değil mi? Yani şu küçük parçayla şu küçük parça da birbirine eşit olacaktır, değil mi? O zaman burası kaç olacak? yüz sekseni tamamlamak için otuz lazım. Bu parça ne olur? on beş. Bu parça ne olur? on beş. Demek ki şu küçük parçada ne olacaktır? on beş derece olacaktır. Bu on beş derece ise kırk beş ile on beşin toplamıdır aslında. kırk beş ile on beşi toplarsak altmış derece olur. Bu da B seçeneğinde verilmiştir. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.